Arkadaşlar, Kanküse arkadaşlar. Mad Games Tycoon'a başlıyoruz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben bu oyunu gerçekten çok seviyordum. Ee, daha öncelerden de çok oynadığım, çok sevdiğim bir oyun. Bakın zaten yazıyor burada otomatik kayıt. Daha önce oynamıştım. Ee, oyun yüklemeyeceğim. Yeni oyuna başlayacağız. Oyuncu ismi Kaan Köse. Şirket ismi de Unjust Unjust A Ş abi. <laughs> E, Unjust gibi böyle ulu muğlu bir şeyler var mı? Bir bakayım. Hmm, Rockstar Games var burada. Ee, Unjust'a benzer. Valve var. Abi bu olabilir. Ülkemiz Türkiye yok. Türkiye keşke olsa ama Türkiye yok. A B D, cinsiyetimiz erkek. Oyun ayarlarımız. Hayır. Tamam. Başlıyoruz. Özellikler. Renk desteği. Yetenek oyunu. Spor oyunu olsun. Oyun tasarımı. Grafikleri çok güzel olsun. Tamam. Oyun hızı normal olsun. bin dokuz yüz seksenden başlasın. Oyun zor-, zorluk seviyesi de çok kolay olsun. Bakalım nasıl bir oyun şirketimiz olacak. Unjust A Ş nasıl olacak? The Coma, Snapchat, Snap, Snapchat Survival, e, Kingdom Unite ve Kingdom'dan sonra yepyeni bir seri arkadaşlar. Şimdi abi. Merhaba, Mad Games Tycoon oyunun temelini öğretecekmişiz diyor. Öğreteceğiz diyor. Öğret bakayım bana Mad Games Tycoon'un temelini. E abi öğret. Öğretsene lan. Geliştirme odası inşa edeceğiz ilk önce şimdi. Şöyle bir oda yeter. Kapısı burada olsun. Sonra tuvalet inşa edeceğiz buraya. Şimdi abi. Sonra buralara ikişer tane şöyle masa atacağım. İki tane kişi oyun geliştirecek bu stüdyoda.
Tamam. üç kişi oyun geliştirsin. Tamam. Sonra tuvalet yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen tuvaletlerimizi de yapalım şöyle. İkişer tane tuvalet. Ucuz lavabo. Ucuz lavabo. Ve el kurutucusu. Tamam, onlar yeter. Güzel. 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 Bir tane de eleman tutacağım arkadaşlar. Böyle şeyi güzel olan, grafikleri, ay müzik ve sesi güzel olan bir eleman. Tamam, işe alıyorum seni. Gel bakayım, siz oyun yapın şimdi. Güzel bir biçimde. Bakalım nasıl olacak. Gider misin oyun yapmaya? Teşekkür ediyorum. Oyun geliştir. Oyun tipi normal. Oyun ismi, bir dakika konuyu seçelim. Konu mafya. Alt konu iş. Ana türü arcade. Motorsuz. Oyunun büyüklüğü B artı. Hedef piyasa her yaş. Oyunun ismi de sıkıyorsa sıkıyor ay bir dakika. Sıkıyorsa öldür. bir. Sıkıyorsa öldür bir. Evet. Platform seç. Computer'a çıkartıyoruz. Güzel. Evet, şimdi oyunlarım hayran mektupları diyor. Oynanış. Şöyle grafikler. Hikayesi çok önemli olsun. Atmosfer kalsın böyle. Acemi dostu olsun şimdilik ve sıradan oyuncular için olsun. Güzel bir oyun. Şöyle ortada mı kalsın? Oynanış daha önemli. Tamam. Şimdi teknolojisi hiç önemli değil. Oynanış şimdi önemli. Sonra ses önemli. Bir de bu önemli. Bütün dillere değil, sadece Amerika dillerine çıkartıyoruz. Güzel bir şekilde oyunumuzu yapsınlar. Hızlı hızlı yapsınlar ama. Yapın bakalım oyunumuzu nasıl olacak. Yaptık. Yayıncı bulalım. Şimdi böyle oyunları yayınlayan, arcade oyunları yayınlayan E. Grams var. Tamam.
Tamam. Oyunumuz kaç aldı? yetmiş almış. yüzde yetmiş almış arkadaşlar. İlk oyunumuza göre mükemmel güzel eleştiriler almışız. Bakalım oyunumuz kaç satacak? yirmi bir bin Z- zarar yapmışız abi. Oyun şu anda patladı arkadaşlar. yirmi bir bin zarardan otuz sekiz bin kâra geçtik. Arkadaşlar hemen bir oyun daha geliştireceğiz. Oyunlarını iyi satıyor, daha fazla satması için kopya koyması almak isteyebilirsin. Yok abi, istemiyorum. Araştırma yeri de yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Araştırma yeri yapalım hemen. Şuraya şöyle bir araştırma yeri yapalım küçük. Kapısı da şurada olsun. Tamam. E, masalar koymamız lazım buraya. İnek masalar. Şöyle şöyle mi koyalım? Nasıl koyalım bilmiyorum. Böyle buraya da. Tamam. Buraya da şimdi eleman alacağız arkadaşlar. Oyunumuz hakikaten çok iyi sattı. Şu an bir nokta on beş milyon liramız var arkadaşlar. Hakikaten müthiş sattı. Yani bakabilir misiniz şuna bir dakika. Bakın abi. üç tane oyun çıkmış piyasada. Sıkıyorsa öldür. Üçüncü. Şu anda daha yeni üçüncü ama daha çok satar. Hemen eleman işi alacağım. Ofis işleri yapacak. Alıyorum işe bir tane. İki tane eleman işi alacağım. Tamam, çok iyi. Çok da batmayalım. Tamam. Tür araştır. Ma hayır. Konu araştıracağız. Ya özellik araştıracağız. Dört renk desteğini araştırın abi. Zaten para bok. Oyunumuzu bir hemen şuradan kaydedelim. Oyunu kaydet. Kayıtlı oyun bir. Oyun kaydedildi. Gerçekten çok iyi gidiyor arkadaşlar. Elemanların maaşları gitti. Kendi oyun motorumuzu yapabilirmişiz artık. Konu araştıralım. Ya da aynı konudan yürüyelim mi? Ne dersiniz? Bence bir rol yapmayı araştırabiliriz. Bilmiyorum. O sırada bir tane daha oyun geliştirebiliriz. Aynı konu için. Mafya. Alt konu iş. Sıkıyorsa gel. iki. Ana tür. Tabii ki de arcade. Motorsuz. Hedef piyasası her yaştaki insanlara uygun. Platformu gene bilgisayar. Ve grafikler daha önemli. Oyunun uzunluğu daha önemli.
Kopya koruması yaptım. Tamam. Oyun acemi dostu gene, grafikleri falan daha güzel. Biraz daha sese önem verebiliriz ve bütün dilleri çıkartacağım bu oyunu. Tamam. Sıkıyorsa öldür hala satıyor arkadaşlar. Piyasada sallayan bir oyun oldu. Gerçekten çok salladı piyasayı. Helal olsun Sıkıyorsa Öldür'e. Bakın yirmi yedi, yirmi bir bin zarardan yüz kırk altı bin kâra soktu bize. Hakikaten helal olsun. Oyunumuzu yapıyorlar. İki tane hata bulundu. Sıkıyorsa gel. İstiyorum da. Gene siz yayınlayın. Oyun yetmiş dört aldı bu sefer de. Gerçekten çok güzel. Oyun motoru alabiliyoruz. Katılmak iste-, istiyor muyum, istemiyor muyum? Küçük bir stand oluşturabiliriz. Oyunumuz sıkıyorsa gel iki olabilir. Oyun konsolumuz yok. Evet, kaç kişi geldi fuarımıza? iki bin iki yüz seksen beş kişi geldi. Ve bayağı bir hayran kazanmış durumdayız. Hakikaten helal olsun. Oyunumuz gene kar yaptı. Şuradan bir oyun motoru alacağım. Frescape. Aldım. Tamam, Frescape'imizi aldık. Rol yapmayı araştırsınlar. Zaten para bok. Ee, şöyle bir iyice bir kar yapmaya başlayalım da yakın zamana kadar. Güzel şeyler yapalım. Bir tane daha eleman çalışan işe alacağım. Grafikler için bir daha iyi bir eleman alacağım arkadaşlar. Ofisimizde daha iyi bir eleman olacak. Evet, yüz bini geçti mi? doksan yedi mi? yüz bini geçti. Helal olsun. Evet, tamam, yeni bir tür araştırdık. Yeni bir konu araştıralım. Şimdi neydi bizim araştırdığımız şey? Bir dakika. Devam oyunu. Tamam, geliştiririz de bekle, oyun geliştir diyor. Bir dakika, bizim araştırdığımız tür ne? Rol yapmaymış, tamam. Rol yapmaya özelliğine bir dakika abi, şu oyunu bir durdur. Ha, konu araştır. Ne araştırabiliriz? Rol yapma, rol yapma, rol yapma. Hmm, rol yapma. Rol yapma ne olabilir ya? Böyle rol yapma olarak şey olabilir mesela. Böyle LoL gibi, League of Legends gibi bir oyun olabilir ama onun konusu ne işte? Kale değil. Kelle değil, o değil, bu değil, şu değil.
Taş devre. Oyunumuz hala satıyor. Bu sefer yeni bir oyun yapacağız. Kopya koruması yok. Geliştirici kit ne abi? Hmm, bunu alabiliyoruz. Hmm. Sonra sonra. Piyasadan çekmem, oyun motoru alabiliyoruz. Oyun motoru yok zaten. Şunlar bir yapsınlar. Evet, elemanların maaşları kesildi gene. Zaten tek bir haftalık gelirde maaşları kapatıyoruz. Bu ne abi? Evet, şimdi oyun geliştiriyoruz. Hazırsanız arkadaşlar konuyu seçiyorum. Konu, tarih, alt konusu, hiçbir şey. Ana türü, rol yapma, hedef piyasa, her yaş ve ee, Legends Legends of P P. Legends of P P diye bir oyun daha dünyada yok arkadaşlar. Bilmiyorum, belki vardır. Tip normal alıyor. M M O, M M O da yapabiliyoruz ama şu anlık açık değil tabii ki. Bilgisayar, bilgisayara yapalım. Bilgisayara. Salesforce'umu se oyunlarım. Ha tamam. Şimdi bakın. Bu oyunda oynanıştan öte grafiklerin iyi olması lazım. Hikaye olmaz ama atmosfer çok önemli ve acemi dostu olsun. Şimdi seslerden çok, grafiklerden çok oynanış ve teknoloji bence. Ve bütün dilleri çıkartmak istiyorum bu oyunu. Metin desteği, renk desteği olsun. Tamam. Hadi gençler şu oyunu yapalım hadi. Adam akıllı bir oyun yapalım. Hadi gençler. Hadi. Evet, gene maaşlar kesildi. Legends of P V P. yüz kırk bir bin satmış bu oyunumuzda. Gerçekten ses açısından leş gibi bir oyun oldu. İnşallah sesleri daha iyi yaparsınız diyecekken. Oo abi patlar bu oyun, patlar. Rol yapma, rol yapma, rol yapma, rol yapma, rol yapma. Rol. Lan.
Ay hayran kitlesi. Tamam. Hazır mıyız gençler? otuz, kırk, elli, yetmiş bir aldı be. İşte bu abi, müthiş oyunlar yapıyoruz. seksen iki bin lira harcamışız bu oyuna. İnşallah değecek. İnşallah değer. Hadi. Abi işte bu be. Müthiş bir oyun ya. Macera. Özellik araştıralım. Araştır hemen. Kâra geçirdik gene şirketi. Abi çok iyi be. Çok iyi be. Hakikaten müthiş bir oyun bu. Çok de ayrıntılı bir oyun ya. altı yüz kırk sekiz hayranımız var. Araştırıldı. Bizim. Abi her şey bizimdi. Yes be. Özellik bir daha objeleri araştırayım. Ve kendi oyun motorumuzu yapabiliyoruz galiba artık. Yapamıyor muyuz? Oyun motoru, ha oyun motoru yapabiliyoruz, tamam. yüz bin gerekliymiş. Bu oyun satarken biz de bir tür mü araştırsak? Ekonomik simülasyon mu yapalım? Yapalım abi. Bu oyun daha satar. Bu hafta da kim en iyisiymiş ona bakmak istiyorum. Çizelgeler tüm zamanlarda. Evet, bayağı kötü. Birinci falan olmamız lazımdı. üç yüz yedi bin satan bir oyun varmış Tavuç diye. yüzde seksen yedi almış. Gerçekten helal olsun. Konusu neymiş ama onu merak ettim çok. Bir dakika abi, bunların konusu ne? Yetenek oyunu arcade. Hmm. Çalalım mı abi? Bir dakika. Aa, güncellemeler diyor. Oyun güncellemesi. Hadi lan, oha. Hepsini aç. Abi çok güzel. Yapalım mı gençler? Çok bir şey değil, yapalım hadi. Vallahi yaptım. Daha oyun satması bitmeden abi yeni şey yaptık. Çok güzel be. Yine maaşlar ödendi. Sıkıntı yok abi. Legends of P P yeni bir şey çıkarttık.
Evet abi, oyun satıyor tekrardan. Abi çok iyi. Yeni bir güncelleme çıkarttım oyunu arkadaşlar. Oyun tekrardan satmaya başladı. Gerçekten çok güzel abi. Gerçekten oyun çok detaylı ve çok güzel bir oyun. Ekonomik simülasyon seçtiğimize göre buradan e, böyle şehir kurma oyunu falan seçmemiz lazım arkadaşlar. Ekonomi, evet. Ekonomik simülasyona ekonomi gider. Oyun tekrardan satmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Joystick sürücüsünü araştır. Tamam tamam. Bir dakika, bizim niye elli sekiz tane hayranımız var? Bir dakika. Bizim niye elli sekiz tane hayranımız var? Şu bitsin hemen yeni bir oyun motoru geliştireceğiz. Yok abi, biz kendimiz geliştiririz, sana gerek yok. Kanit olsun. Ya da dur. Legends. Legends olsun abi. <clears throat> Rol yapma. Yapın abi.
Küçük bir stand açarım. Aa, banka. Kredi çekebilirim. Batarsak kredi çekebiliyoruz tabi. Çok normal. Biraz çabuk yapın da batmayak hani. Hadi lan, kaydırma özelliği geldi be. Hızlı hızlı yapsanız nasıl olur? Başka bir ofis atayım. Atayamıyorum ki. İptal et abi. Yapmak zorundalar. Benim tek korktuğum şey batmak. Bir sürü araştırma geldi, lanet olsun. Spor geldi. Hemen oyun geliştiriyorsun. Konuyu seçiyorsun. Ekonomik. Ana tür. Yetenek oyunu. Yardımcı tür. Bulmaca. Kurbağa. Kurbağa oyunu yapacağım abi. Çocuklar. Her yaştaki insan oynasın ya. Zıp zıp. Zıp zıp bir. Sinemalarda Legend. Kendi şeyimiz. P C için. Ortada bir oyun olsun. Hikayesi, oyun uzunluğu daha iyi olsun. Atmosfer tabi. Çok acemi dostu olsun abi. Tamam. Çocuklar için oynanış daha önemlidir her zaman. Bütün dilleri çıkartacağım. Seçtim. Hadi bakalım, güzel bir oyun yapın. Güzel bir oyun yapın abi. Batıyoruz abi. Güzel bir oyun yapın artık da. Bir patlama yapalım abi. Hadi. Çok güzel yaptınız abi. Helal olsun. Hata yapmazsanız müthiş. Hata yapmazsanız efsane olacak abi oyun.
Oo, bayağı hata çıktı oyunda. Hemen bir güncelleme yayınlamamız lazım abi. Hemen bir güncelleme yayınlamamız lazım. Olmadı, olmadı abi, olmadı. Olmadı. Oyun çok güzel oldu ama bayağı hatası var abi oyunun. Bayağı hatası var hem de. Of, çok hatalı abi. Oyun dünyanın en güzel oyunları. Vampir saldı. Yılın stüdyosu. Yılın en iyi oyunu. Yılın en kötü oyunu biz olmayalım. Oh, biz olmadık. Yayıncı bulacağım abi. Bulmaca oyunu. Bulmaca koy. Çok hatası olduğu için hemen bir güncelleme yayınlıyoruz. Zıp zıp bire. Hemen abi. Hemen çok az satmadan iki tane güncelleme yayınlamamız lazım abi buna. Bunlar da bir araştırma yapsınlar hemen. Bir sürü araştırma. Ama doğru ya, bir dakika. Oyun motoru alacağım abi. Artist. Aldım. Bir de motor oyun şey geliştirici kit değil abi. Şey koruması. Heh. Aldım abi. Artık daha rahatız. Tür. Ay bir dakika, tür. Spor oyunu yaparım ben. Çok güzel aslında var ya. Abi zıp zıp az satmadan hemen almamız lazım abi. Hemen bir güncelleme yayınlamamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Çok bu hat laglı. Ay bug'lı. Çok bug'ı var. Hem de öyle bir bug'ı var ki. Hayatta oynamam ben oyunu yani. Bir tane daha yayınlamayalım abi. Çok da üzerine düşmeyelim bu oyunun. Zaten bence haftada haftanın en iyi oyunlarından birine girmiştir diye düşünüyorum. Bakın zıp zıp daha şimdiden elli altı bin satmış. Hala en iyi oyun Defender of... Aa pardon, Touch da en iyi oyun. Ice Hockey Manager. Oha çok iyi. seksen yedi yapmış, helal olsun. İyi satıyor ama bu da yani. O kadar kötü satmıyor bence. Mini Vision piyasadan çekilmiş. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.